Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Ormanda Ekko oynuyoruz. Karşımızda Morde var. Elomuz Plat 4, Plat 3'e çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Dostlar, Ekko benim çok oynadığım bir şampiyon değil. Hakkını verebilir miyiz? Muhtemelen hayır. Elimizden geleni yapar mıyız? Kesinlikle evet diyeyim. YouTube yorumlarından Mustafa Özdemiroğlu ve Döner Yekmeği benden rica etmişti Ekko oynamamı. Kırmak olmaz, oynamaya başladım. Videoyu çok uzatmamak adına kayda burada kısa bir ara vereceğim. Aksiyonlu kısımlarda devam edeceğiz. Haydi bakalım. Dostlar, orta koridorda Vayne'le Yasuo bir aksiyon içinde, ben de oraya doğru gittim. Şöyle bir şey yapsam. Of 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 of. Çok yakındı, çok yakındı. Vayne'in intikamını aldık. Flash'ımızı falan harcadık ama ele yetişirdim tahminimce. Ama gene de yakın gibi geldi. Neyse, iş görür diyelim. Biraz ani bir giriş oldu. İdare edin dostlar diyelim. Haydi bakalım, ormana devam. Dostlar, şöyle üst koridora Malphite'in yanına doğru yaklaştım. Yorick oraya adımını attı. Ben şuraya doğru bir şey göndersem. Sonra şöyle bir girsek. Ah, kaçırdık mı? Hayır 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 hayır. Hayır. Yorick yok mu bir şeyin dostum? Ben çalıya doğru gider sandım ama orada biraz W'yu yanlış gönderdik. Belki biraz daha yakın atsak veya daha geç atsak olurdu bu iş. Neyse, acemisiz, idare edin. Haydi bakalım, tamam. Dostlar, alt koridora şöyle hafiften bir yanaştım. Gözüm buralarda. Burada bir aksiyon çıkacaktır gibi hissediyorum. Şöyle bir şey yapsam. Sonra şöyle bir yavaşlatsam. Tamam. Eşi yakalayamadık. Swain olsun. Swain olsun. Bir tane daha vurayım. Yok. Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Tahminimce Morde bize doğru geliyor diye hissediyorum. Bir pinkler geldi üzerimize üzerimize. Şuraya bir totem atsak. Tamam. İş görür. Haydi bakalım dostlar. 3 tane gank attık. Biri başarılı, ikisi başarısız. Devam. Dostlar, dakika 7'ye yaklaşırken 38 farmımız var. 1-0-0'da skorumuz var. Şöyle hafiften bir böceklere başlayacağım. Morde tam olarak nerede bilmiyorum. Ancak umarım gelmez. Hızlı bir şekilde böcekleri çıkarmayı başarırım. Maç şu anda 5'e 5 oldukça kafa kafaya devam ediyor. Bunun dışında kaydı çok uzatmayayım. Olur da Morde girerse hemen devam ederiz. Dostlar, Malphite üst koridora bir TP attı. Ben de böcekleri aldıktan sonra oraya bir yaklaşmaya başladım. Haydi bakalım Malphite. Tamam tamam tamam. Burası güzel, burası güzel. İş görür. İş görür. Malphite gitme. Malphite gitme. Bırakmayaydık dostum, bırakmayaydık. Yorick iyiydi orası. Neyse neyse. Malphite'ın en azından TP'si boşa gitmiş gibi bir şey oldu. Ben şuraya Yorick için bir totem atayım. Kendisi lakin flashsız oynuyor. Orta koridorda da Vayne'imizi Morde aldı götürdü. Umarım geri getirir diyeyim. Evet, Vayne hala hayatta. Kamerayı bir oraya doğru çevireyim. Maalesef kısa bir süreliğine hayattaymış. Neyse bakalım. Farma devam. Dostlar, orta koridorda Yasuo'yu gözüme kestirdim. Şöyle bir yaklaşıyorum Yasuo'ya doğru. Bakalım bir şeyler çıkartabilecek miyiz? Şöyle bir gelelim hafifinden.
Al sana Yasuo, al sana Yasuo. Tamamdır. Yasuo biraz yanlış yöne doğru kaçınca orayı bir değerlendirebildik. Ashe'in canı çok az. Oraya doğru gitsem acaba bir şey olur mu? İkinci wave itmeye kalkarsa bence oradan bir şey çıkartabiliriz. Yok dostlar, yetişecek. Aha, Swain de geldi. Yok, yetişecek gibi değil. Ancak ben şurada yok, hiç kimseyi beklemeyeyim. Çok var onların da gelmesine. Farm'a devam edeyim. Dostlar, Vayne'le of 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 of, yakın yakın yakın. <laughs> Vayne'le Yasuo tekrar bir kapışma halinde diye başlayacaktım. Ben yetişemeden Vayne zaten işini halletti. İş görür diyelim. Morde alt koridoru biraz darlamış. Ben oraya hiç yanaşmayayım. Biz farm'a devam edelim. Dostlar, üst koridora hafif hafif yaklaşıyorum. Şöyle şuraya bir şeyler atsak. Aha, yetişemedik yetişemedik. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Tamam tamam. Gidin gidin gidin. Gidin gidin gidin. Oo, güzel hareket, güzel hareket. Ancak maalesef yemezler dostum diyeyim Swain'e. Şöyle bir adım geriye atacağım. Malphite burada. Muhtemelen beni isteyecektir bunlar diye tahmin ediyorum. Bakalım oynayabilecek miyiz buraya? R'ye basamadım. Tek yedik, tek yedik. Eyvah, bu hiç iyi olmadı dostlar. Bu hiç iyi olmadı. Büyük satış yaptım. Dostlar, Morde üst koridor tarafında. Ben hemen şöyle geldim ve Ejder'e başladım. Hızlı bir şekilde Morde gelmeden Ejder'i çıkarmak istiyorum. Bunun dışında dakika 12'deyiz. 73 farmımız var. Eyvah, yakalandık. Tamam, ben de biraz karşılık vereyim. Vayne'in gelmesi lazım ama buraya Vayne'in. Yok, Vayne'in geleceği yok dostlar. Şöyle bir şey yapsam. Tamam. Tamam, bu olur. Şuraya. Tamam. <laughs> Ejder'i aldık. Morde ile de vedalaştık gibi bir şey. Kendisi havuzda kaldı. Ejder bizimdir. Haydi bakalım Morde. Şimdi sen benimsin dostum. Şöyle bir şey. Morde'nin de işi. Tamam, shutdown'u da kaptık. İş görür diyelim. Hiç fena olmadı burası dostlar. Ben çok kötü olur diye tahmin ediyordum ama güzel bir şekilde sonuçlandı bizim için. Özellikle Morgana'nın eşe attığı Q bu savaşın bence gidişatını tamamıyla değiştirdi. Neyse, haydi bakalım. Şöyle biraz daha ormanımıza devam edelim. Gitgide güçleniyoruz. Birkaç item sonra bence güzel bir noktaya varacağız. Dostlar, şöyle mid'e doğru hafiften bir yaklaştım. Şöyle bir şeyler yapacağım.
You have slain an enemy.
Ah, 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 o tutsaydı, o tutsaydı çok güzel olurdu, çok güzel olurdu. Yorick, maalesef Yorick'le vedalaşmışız. Morde Yorick'i çıkarmayı başarmış. Neyse, fena değil dostlar, fena değil. Devam, devam, devam. Maç 14'e 15 oldukça kafa kafaya gidiyor. Orta koridorumuzda Vayne var belki. Eyvah, eyvah, Morgana'nın başı belada. Morgana geldim dostum derken Morgana'yı götürdüler.
Kaç. Kaç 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 kaç. Uf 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 uf. Morgana'm. Ah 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 benim gülüm. Neyse. Dostlar Morgana ile vedalaştık. Malphite burada bizi keser mi kesmez mi? Tamam, biraz yavaşlatalım. Yalnız Swain bizi keser dostum. Burası çok fazla. Bana gelen giden kimse de yok. Neyse biz dönelim, bir alışveriş yapıp devam edelim. Maç zorlu dostlar. Dostlar orta koridorda bir aksiyon çıkacakmış gibi gözüküyor. Ben de hemen oraya geldim. Şöyle bir Morde'ye bir sataşsak, şöyle bir şey yapsak iş görür. Al bakalım sana da Swain diyelim. Swain'den bir asist bile alamadan <laughs> bizimkiler işi halletti. Hiç fena değil. Yalnız tapta Vayne'imiz Malphite'ta katledildi diyebilirim. Tamam. Ultim var. Ultim var. Bir stun, bir stun, bir şöyle bir tane bundan. <laughs> Haydi bakalım. Yasuo'ya ufak bir numara çektik dostlar. İşe yaradı. Hiç fena olmadı. Dakika 17'deyiz. 106 farmımız var. 4-1-3 skorumuz var. Maç 21'e 17. Bizim takımın üstünlüğüyle devam ediyor. Dostlar, ayakkabı görevi için bir tane daha objektife ihtiyacımız var. Ben de hemen takım arkadaşlarımın yanına geldim, yerimi aldım ve hemen çalışmaya başladık. Hızlı bir şekilde alameti çıkartırsak ayakkabı görevi bizimdir diyebiliriz. Onlar da muhtemelen şu anda ejderi alıyorlar. Ejderler konusunda biraz sınıfta kaldık. Bunu Yorick'e verelim bence. Bir tane ejder aldık. Bir ejderi verdik. Hani belki ejderlere biraz daha önem versek daha iyi olabilirdi ancak ayakkabı görevi bizimdir diyelim şimdilik. Haydi bakalım, devam. Dostlar, Yorick'le Malphite kapışıyorlar. Ben şöyle attım skillimi. Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Haydi Morgana, var mı bir şeyin dostum? Morgana var mı bir şeyin? Hiçbir şey yok. Aha. Tamam. Morgana onu çıkartır. Morgana onu çıkartır. Swain'den bir skill geldi. Biraz fazla öne atıldık. Flash'ımızla bu işi halletmeye çalıştık ama yapacak çok bir şey yok oraya da. Ben şöyle bir şey yapacağım dostlar. Şöyle bir geleceğim. Ondan sonra yok. Yasuo bana acaba müdahale eder mi diye baktım. Yok. Yasuo'nun bana müdahale ettiği yok. Tamam. Burası kötü mü olacak? Ben şöyle bir şey yapsam. Bir ulti multi bir şeyler yok. Ulti tam ayarlayamadık. Ancak Yorick güzel idare ediyor. Haydi Yorick, haydi Yorick. Haydi Yorick.
Destroyed a turret.
Vallahi yaklaştım Yasuo'ya. Yasuo'nun elinde hortum var. O hortumu bir atsın. Ondan sonra ben de yanaşayım diyecektim ama yok. Biz en iyisi bir adım geri atalım. Burayı biraz kötü oynadık. Ancak takım arkadaşlarımız iyiydi. İş görür diyelim. Yorick çıkalım diyor. Tamam dostum. Yorick'i kırmayalım. Şuradan hemen Morde'nin kırmızısını... Eyvah. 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 Ha, tamam. Yo, yo, easy easy easy. Devam devam devam. Morde'nin kırmızısını ayıklayalım. Yo. Hiç iyi değilmişiz dostlar. Malphite niyeti bozdu. Geldim dostum. Geldim dostum. Dayan.
Eş, eş, eş. Eş, eş bir gel. Ay çok kötü oldu burası, çok kötü oldu burası. Eşi kesebilirdim ben. Maalesef bariyerini güzel kullandı. Neyse, ne işim varsa kule altında. 2 saniyede ultim vardı. Haydi bakalım, tamam. Dostlar, kayıt zamanı, alt koridorda aksiyon çıkacağa benziyor. Ben de oraya doğru bir yaklaştım. Şöyle şuradan bir görüş alalım. Ondan sonra şuraya bir şeyimizi açalım. Onun içine girseydim iyiydi yalnız, iyiydi yalnız. Ben şöyle bir ultime basıp buradan bir adım geri atacağım. Ancak bir yandan da devam edeyim. Anam. Çok güzel, çok güzel. Sal beni Yasuo. Yasuo sal beni. Evet. <laughs> Alameti kaptırdık maalesef. Yalnız Vayne geliyor. Ben buraya bir devam edeceğim dostlar kayda. Bakalım Vayne'le Morgana burada ne yapacak? Bence bu Atakan onları perişan edebilir. Malphite'ın eyvah, Vayne'in işi bitti. Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Haydi. Evet, evet, evet. Vayne çalışıyor. Eşe bir şey yapabilir mi? Vallahi hızını alamadı. Daldı. Haydi Vayne, yap hareketini dostum. Madem mid Vayne oynadın, hakkını verdiğim. Yorick üst koridorda alameti bence çok verimli kullanamadı. Neyse, haydi bakalım. Devam. Dostlar, üst koridorda aksiyon var. Ben de Morgana ile birlikte şöyle hafiften bir yaklaştım. Bakalım burada bir şeyler yakalayabilecek miyiz? Şu an için bir şey gözükmüyor. Tamam, neyse tamam. Hadi bakalım. Devam dostlar. Yakalandık da anam. <laughs> Dostlar, şöyle bir kayda girelim. Morgana ile birlikte Ejder'e başladık. Ancak karşı takım buraya doğru geliyor. Bence aha, tamam. Yorick TP attıysa olur. Bir an acaba bıraksam mı diye bir tereddüt etmedim de değil. Neyse. Şimdilik iyi gibi, karşı takımdan eser yok. Vayne yukarıda Malphite'a sataşıyor. Bakalım oradan nasıl bir şey çıkacak. Yorick diyor ki Atakan'ı alalım. Bu Atakan'ı almayı ben hiç sevmiyorum dostlar. Ancak Yorick alalım diyorsa oynayacaktım. Eğer Yorick şey yapmadıysa tamam. Salalım, bir alışveriş yapalım, sonra devam edelim. Haydi bakalım. Oo, kesin almamız lazım. Hepsi tapta. Tamam. Yorick de geldi. Atakan oynamaya başladık. Vayne'imizi kaybettik. Ancak bence Atakan bizimdir. Tamam dostlar. Dostlar, Swain burada. Tamam. Swain dostum, bence çok mümkün değil buradan çıkman diyelim. Vayne'in şurada biraz başı belada. Ben de oraya doğru bir yaklaşacağım. Vayne biraz daha kayıtta dostum. Biraz daha kayıtta geldin. Of. Yakındı, yakındı, yakındı. Vayne neredeyse kurtuluyor dostlar. Ancak iş görür diyelim. Yasuo burada. Bir şey çıkar mı diye bakacağım. Şöyle bir girsem, şöyle bir tane vursam, bir de böyle yapsam. Ondan sonra bir geri adım atalım. <gasps> Morgana'nın başı belada.
Tamam tamam tamam, bu olur bu olur bu olur. <laughs> Hay Allah'ım, bütün tuşlara basıp bölümü geçmeye çalışan çocuklar gibiyim. Yorick alt koridoru itiyor, iş görür diyelim. Biz de Ekko'yla dediğim gibi tuşlara basıp bölümü geçmeye çalışıyoruz. Haydi bakalım, devam. Dostlar, Morgana ile birlikte burada bir işler peşindeyiz. Morgana Swain'i güzel yakaladı. Ben de hemen şöyle stun'ımı Morgana'nın anam. Yok yok, çıkmam mümkün değil Swain dostum. Üzgünüm, kötü yerde yakalandın diyeyim. Daha Hextech roket kemerimde vardı açıkçası. Durum şimdilik fena değil. Dakika 27'deyiz. 7-3-7 skorumuz var. Maçta 40'a 29 bizim takımın üstünlüğüyle devam ediyor. Gözüm Malphite'da bir şey yapmaya çalışacak mı diye bakıyorum. Tam aksine Vayne bir şey yapmaya çalışacak gibi. <laughs> Tamam. Yorick'in baskısı devam ediyor alttan. Ultimiz var. Ben şöyle Vayne'e biraz yardımcı olayım. Ondan sonra Yorick'in yanında yerimizi alalım. Şöyle bir skill göndersek. Morde'den. Tamam, iş görür. Eyvah. Eyvah. Dostum buralarda çekilme. Şöyle bir tane girsem. Sonra bir de bir adım geri atsak hiç fena olmaz açıkçası. Burada sakata gelecekmişiz gibi bir an hissettim. Şöyle bir şey yapalım. Bir de eyvah eyvah, çok kötü. Çok kötü. Bir stun. Kaç. Kaç Ekko, Ekko kaç. Ayağına taş değmesin Ekko dostum. <laughs> Çıkmayı başardık ama kameramı oraya çevireyim. Ben şöyle bir B'ye basayım. Aksiyonun devamı var mı? Vayne çalışıyor. Evet, Swain'e devam ediyor. Bakalım kill'i çıkartacak mı? Orada çıkarmayı başardı. Triple'ı var mı? Maalesef yok. Devam. Dostlar, ejder geldi. Bu bizim 3. ejderimiz olacak. Ben hemen orada konumumu aldım. Üst koridorda Morgana ve Sivir'in baskısı var. Ben de ejderi çıkartıyorum. Morde'yi oyalıyorlar. İş görür diyelim. Oyundan biraz bahsedecek olursak da dakika 30'a yaklaşıyoruz. 166 farmımız var. 7-3-8 skorumuz var. Oyun 42'ye 30 bizim takımın üstünlüğüyle devam ediyor. Ekko oynuyoruz. Şampiyonun hakkını verebildik mi? Bence kesinlikle hayır. Mustafa Özdemiroğlu ve Döner Yekmi'nin YouTube yorumlarındaki ricası üzerine oynamaya başlamış olduğum bir şampiyon. Acemisi olduğum bir şampiyon. Elimden geldiğince takıma katkı sağlamaya çalıştım. Şimdilik durumlar bizim için fena değil. Taba da basacak olursam 9-6 oynayan bir koridorumuz, 12-7 oynayan bir midimiz, 10'a 9 oynayan bir AD carry'miz, 5-7 oynayan da bir supportumuz var. Bir maşallah dedim ama takır takır döküldük sanki ya. <laughs> Neyse, haydi bakalım. Durum şimdilik bundan ibaret. Bizim takım ortalıkta yok. Karşı takım hiç ortalıkta yok. Vayne umarım AFK kalmaya karar vermez. Heh, geldi. Devam dostlar. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Üst koridora doğru yaklaşıyorum. Yorick altta TP'sini attı. Ben de şöyle takım arkadaşlarımın yanına doğru geçeyim. Orada savaş çıktı. Vayne'i paketlediler. Vayne orada bir şeyler yapabilir mi diye bakacağım. Çok mümkün gözükmüyor. Ben şöyle bir şeyler yapayım. Şöyle şuraya bir dalalım. Bir iki tane ben vurayım. Bence öncelikle bu eşi bir çıkarmamız lazım. Eşi çıkartamadık. Ben şöyle bir geri döneyim.
Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Tamam, bu olur. Bu olur. Sivir. Sivir. Bir tık sakin dostum. Anam. Sivir çok fena gaza geldi. Sivir çok fena gaza geldi. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam.
Has destroyed.
Sen de git. Sen de git. Eşe bir devam edelim.
Team has destroyed a turret.
Tamamdır. İş görür diyelim dostlar. Bu sırada da Yorick'te tamamladı. Mustafa Özdemiroğlu'na döner yekmeye selamlar. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük bu kadar.